Acaba kedi kıyafet giydim de ne olur acaba?
Ertuğrul, çabuk ol.
Nerede?
Ayağını gel buraya.
Tamam tamam tamam. Dur dur tamam. Tamam. Ben taşıyacağım.
Bunu ben taşıyayım, boş ver.
Hayır ya. Ben taşıyayım. Ya.
Oğlum, senin boyun küçücük ya. Gel hadi. Çabuk olmalıyız.
Evet.
Zombiler. Ne yapıyorum? Gene aynada. Ayna çok iyi ya. Zombiler. İstila etmişler. Ve bizim garajımızdalar. Çabuk gitmeliyiz.
Tamam tamam.
Geç şuradan.
Yardım edin, bu ağaç bana giriyor.
Ya.
Çok iyi çözdünüz.
Durun, gelin buraya. Gelin gelin gelin. Çabuk gelin. Benim otistik ordum. Gelin buraya. Onları görüyor musunuz? Onları görüyor musunuz?
Evet, onlar da bizi görüyor.
Bakkala gidiyorum.
Oğlum sen dedin. Paran var mı?
Var.
Tamam.
Yardım edin.
Şş, oğlum. Bu tip ne lan? İyi misin?
En azından benden iyidir.
Lan. Ne oldu lan sana? Aa!
Ne yapıyor lan? Tezgah lan bu Eymen. Zombiler etrafımızı sardı.
Ertuğrul, bırak şunu. Sen bir zombi değilsin. Sen bir ETULUL babasın. Bu sana olamaz, tamam mı?
Ölümsüz lan bu. Hayır. Hayır. Ah, beni kapsüle kapatmış ama o kapsülün açık kısmında duruyor. Zombilerin aptal olduğu doğruymuş, bomba hala duruyor.
Ne oldu lan?
Aptal. Eymen değil mi? Eymen'im.
Efendim, bunu yakaladık.